Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün takipçimin hesabındayım. bin gold değerinde bir kasa açılımı yapacağız. Sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar Master'ımın hesabındayım. Adını Çince yapmış ama Master'ım benim. Bizim klanda. Bu arada bazıları demiş ki senin hesap, kendi hesabına envanter diziyon. Allah rızası için benim bir hesabım var. Ha yedek hesaplar da on yirmi level. Bakın çocuğun hesabı yüz kırk level. Bu arada bakın şunlar değerli bayağı. Yani en az bir iki yüz gold olur şu diğeri. Bu benim tahminim ama yine de açacağız beyler. Şöyle şu kasaları açacağız. Revenge'den başlıyoruz. Çöpten başlıyorum. Revenge e, bakalım ne verecek. Hiç şaşırtmadı. Çünkü A K R'yi verseydi en azından çöpe gitmezdi. Şimdi arkadaşlar bakın. iki, dört, altı, yedi. yedi tane Synast var. iki tane de değişik kutulardan var. Bunları açacağız. Bu arada bunların toplam değeri bin gold. Şu A K R'ye hastayım ya. Hastayım derken bakın eldivene de yakışıyor. Keşke inşallah düşer diyorum ya. Yani en kötü bir şu pembelerden herhangi birini verse de razıyım ben bu arada. Haydi. Haydi. Güzel. Güzel güzel. Başlangıç olarak güzel. Morlardan verdi. Yani en kötülerden girmedik başlangıçta. Güzel. Bu arada değişik bir fabım. Severiz. Sıkıntı kardeşim ya. Şimdi bir tane ondan açtık. Bir tane şundan açacağım arkadaşlar. Şu grafiti verir diye düşünüyorum da bakalım. Şaşırt beni. Haydi grafiti verme de şaşırt beni. Şaşırttı beni. Güzel. En azından kötü bir şey çıkmadı. Ama Deagle düşseydi daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Synast'lardan devam ediyoruz. Bu Synast nereden geldi diye soracak olursanız e, Pas'tan geldi arkadaşlar. Pas satın aldığınızda geliyor. Şimdi aa A K R'yi geçti. Kalbim durdu. Güzel. Güzel. Severiz. Severiz arkadaşlar. Bak bunun düşmesi en azından beni bir nebze olsa da mutlu etti. Niye mutlu etti? Çünkü en azından bunun bir değeri olacağını düşünüyorum. Umarım yanılmam. Çünkü beyaz tarzında ya. Umarım yanıltmazsın beni oyun. Ama A K R düşseydi. Keşke ya. Harbiden A K R'yi isterdim bu arada.
Haydi. Haydi. Mallard geçti. Lan Uzi. Ya Uzi, Uzi ya. Uzi'yi istiyorum ya. Harbiden Uzi'yi niye istiyorum biliyor musun? Değerli olacağını düşünüyorum onun da ya. Haydi ya. Haydi ver bir A K R. Ya M P yediyi de versen razıyım ya. Ya da M dört A bir ser Serpent diyecektim ya. Temsat. Aklımda Serpent kalmış. Güzel. Kötü atmadı beyler. Kötü atmadı. Bu da iyi. Yani en azından çöp atmadı bize. Bu iyi. O S P de severiz. Güzel. Güzel güzel. Şu an Sinus'larda iyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Haydi. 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 Bak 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 bak. Bir tane daha ufabımdan atsaydın ne olurdu yani. Nazar değdi beyler, baksanıza kötü attı. Kötü attı. Mavi demek kötü demek. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Normalde pembeden sonrasını atsa iyi oluyor. Pembe kırmızı atsa çok güzel oluyor. Ya gördünüz mü? Bari Mallard düştü ya. Düştü diyorum. Mallard düş ya. Son bir Sinas kaldı. Bir tane de Event Grid. Şuna bir bakalım. Bari bak taktik yapacağım ama yine düşmeyecek ki, ben artık inancım kalmadı bak. Aa, M P yedi geçti lan. Lan o kadar bak bir sürü gördünüz mü? Mor, pembe. Son kutu arkadaşlar. Son kutuyu da açacağız. Deagle düşerse çok sevinirim ama en kötü Makon veriyor, Makon. En kötü bak, en kötü bak, en kötü maç ona razıyım ya. Şaşırt bizi ya. Bu bende vardı bu arada ana hesabımda. Şaşırtmadı bizi oyun. Süreli veriyor. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Buraya kadar izleyen tüm takipçilerime sesleniyorum. Bu arada bakın çocuğun karambiti var. Eldiveni var. Lizard'ı var. Necromancer'ı var. İnanmayanlar için gösteriyorum. Bu benim hesabım değil arkadaşlar. Takipçim ee, dedi abi kasalar birikti. Açılım videosu atar mısın? Ben de istiyordum böyle bir video çekmeyi. Buradan ona sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bana güvenip hesabına güvenle teslim edip böyle bir video çekmeme yani iyi ki yaptı diyorum. Seviliyorsun.